Merhaba arkadaşlar. yirmi iki Ağustos iki bin yirmi bir Pazar Woodbine Kanada birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminimin ilk üç ayağı şu şekildedir. Birinci ayak iki numara alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar birinci ayakta ikiyi tek atabilir. Daha da geniş oynayanlar yedi, bir, beş, dördü ilave edebilir. İkinci ayakta beş numara tek olur. İkinci ayakta beş numara tekimiz. Rakip ararsanız rakipleri yedi ile sekizdir. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı on beş, on iki, üç, iki, on dört. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak on beş, altı, dört, on. İkinci ayak sekiz numara alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar ikinci ayakta sekizi tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar yedi, iki, beş, altıyı ilave edebilir. Üçüncü ayak beş, on, bir, dört, dokuz. Üçüncü ayak dokuz numara alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar dördüncü ayakta dokuzu tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar beş, yedi, üçü ilave edebilir. Beşinci ayak altı numara tek olur. altıya rakip ararsanız rakibi beş numaradır. Son ayak altı numara alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar son ayakta altıyı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar üç, bir, on bir, beş, sekizi ilave edebilir. Woodbine Kanada tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.